You're on your own in a world you've grown. Few more years to go. Don't let the hurdle fall. To be the girl you love. Be the girl you love. You're on your own in a world you've grown. Few more years to go. Don't let the hurdle fall. To be the girl you love. Be the girl you love. You're on your own in a world you've grown. Few more years to go. Don't let the hurdle fall. To be the girl you love.
Yeniden merhaba herkese. Bugün saçımla, makyajımla, aksesuarlarımla, hele bir de şu kırmızı ojelerimle gördüğünüz gibi bambaşka bir insan oldum. Kim bu derseniz eğer videonun başlığından da anlayabileceğiniz gibi Mayıs ayında 2016 yılında Vogue Türkiye dergisine Bella Hadid kapak olmuştu. Ben de o look'u çok beğenmiştim. Hem makyajı hem aksesuarları, işte çekimleri çok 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 beğenmiştim. Çok uzun zamandır da aklımdaydı aslında bu videoyu çekmek. Sonunda işte bu aksesuarları buldum, buluşturdum. Sonunda bu videoyu çekebiliyorum. Ben çok keyif aldım bu videoyu çekerken. Hem dış çekimlerde hem burada makyaj yaparken. Umarım siz de benim aldığım kadar keyif alırsınız. Saçı nasıl yaptığımı göstermedim bu arada ama eğer çok merak ederseniz yorumlara yazabilirsiniz. Çok basit bu arada yapması gerçekten. Bunun için de ayrı bir video hazırlayabilirim. Şimdi çok fazla konuştum. Hadi bu makyajı nasıl yaptığıma geçebiliriz artık. Benim gördüğüm, anladığım kadarıyla bu makyaj çok fazla böyle parlak bir makyaj değil. O yüzden mat bitişli bir fondöten kullanacağım. Maybelline Fit Me. Lokal olarak kızarık bölgeleri ve sivilceleri kapatmak için L'Oreal True Match 2 numarayı kullanacağım. Göz altlarımda da yine mat bitişli bir concealer. Yine L'Oreal True Match 1 numarayı kullanacağım bu sefer. Şimdi kaşlarımı dolduracağım fakat kaş şekillerimiz oldukça farklı. Benimki daha kavisli. Gerçi ne kadar kaşım varsa. Fakat Bella'nın daha çekik ve daha düz kaşları var böyle yukarıya doğru. O kadar benzetemesem de elimden geleni yapacağım. Golden Rose Long Stay Liquid Brow Liner kaç numara? 03 numarayı kullanacağım.
Sanki daha benzedi gibi. Sabitlemek için de Lancome Sourcil Styler kaş maskarasını kullanacağım. Her zamanki gibi. Şimdi artık yavaş yavaş göz makyajına geçebiliriz. Maybelline Color Tattoo'lardan 65 numara Pink Gold rengini kullanacağım. Bunu bütün göz kapağıma uygulayacağım ama bir dakika. Onun öncesinde katlanma bölgesine yine Color Tattoo'lardan Creamy Beige rengini şöyle bir küçük parmağımla katlanma bölgesine uygulamaya çalışacağım. Çünkü orada böyle bir sıcaklık var. Şimdi Pink Gold rengini tüm göz kapağıma uygulayacağım. Bu böyle parıltılı bir pembe rengi. Bence bu makyajda da pembe kullanılmış. Özellikle şu göz ortası bayağı parlak görünüyor. Şimdi gözün dış taraflarına ve şu iç taraflarına MAC'in Embark isimli böyle koyu kızıl kahverengini kullanacağım. Küçük minik bir fırça kullanıyorum. Çok dikkatli olmak lazım çünkü bu da çok pigmentli bir renk ve koyu bir renk. Yavaş yavaş gideceğim o yüzden. Şimdi bu kahverengiyi daha doğal bir hale getirmek için hafif hafif karıştırıyorum. Fakat çok fırçayı böyle büyük hareketler yapmamak lazım. Yoksa far iyice dağılacaktır her yere. Şurada minik bir alanda olmasını istiyorum çünkü. Aynı şekilde iç kısmı da olduğu yerde şöyle hafif hafif dağıtıyorum. Şimdi pembeyi tekrar ortaya uyguluyorum. Böylelikle daha canlı oldu. Aynı şekilde kahve rengini alt kirpik diplerine de uygulayacağım.
Birazcık karıştırıyorum. Çok azıcık pembe de kullanacağım alt kirpiklerde. Sıra geldi eyeliner'a. Anladığım kadarıyla makyajda bir eyeliner kullanılmış. Fakat çok yukarıda değil kuyruğu, biraz daha aşağıda. Ben de öyle yapmaya çalışacağım. NYX'in Epic Liner'ını kullanıyorum. Maskara olarak L'Oreal Volume Million Lashes kullanacağım. Allık olarak bence böyle soğuk bir mürdüm pembe tonları kullanılmış. O yüzden ben de Rimmel London 220 numarayı kullanacağım. Elimdeki en soğuk pembe allık. Çok böyle kontür falan yapmayacağım. Zaten onda da yapılmamış. Fakat hani yapılmış olsaydı bile yapmazdım. Çünkü benim zaten yüzüm çok ince. Onun daha böyle etli yanakları var. O yüzden kontür falan yapmıyorum. Yüzümden şöyle bir pudrayla geçeceğim. NYX No Filter Sans Filter. Bu aralarda buna takmış durumdayım. Çok güzel bir pudra bu arada. NYX'in Strobe of Genius paletindeki bu sefer şu rengi kullanacağım. Şuradaki açık renkten biraz parmağımı alıyorum ve şu gözümün orta kısmına birazcık, çok azıcık uyguluyorum. Şöyle bir dokunduruyorum sadece. Ve ruj olarak kesinlikle makyajdakinin aynısını bulduğumu düşünüyorum. MAC'in Fox isimli rujunu kullanacağım. Tabii öncesinde biraz bana rehberlik etsin diye dudaklarımı çerçeveliyorum. Bu kullandığım birebir aynı renk değil ama Essence'ın Satin Mew 06 numarası. Bu arada Bella'nın dudakları benimkinden daha dolgun dudakları var. O yüzden biraz böyle dışarıdan çerçeveleyeceğim dudaklarımı. Aksesuarlarımı da taktıktan sonra artık bu videonun sonuna geldik. Ben bu videoyu çekerken hem burada makyaj yaparken hem de dış çekimlerde gerçekten çok eğlendim. Umarım siz de izlerken çok eğlenmişsinizdir.
Eğer bu konsepte videoları benden görmek istiyorsanız aşağıdaki yorumlar kısmında benimle paylaşın lütfen. Çünkü ilk kez böyle bir ünlü makyajı videosu çekiyorum. Eğer siz de severseniz ben seve seve çekerim böyle videoları. Eğer bu videoyu beğendiyseniz her zamanki gibi beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Ve kanalıma abone değilseniz yeni gelecek videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için her zamanki gibi çok teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Sanki toz nefesiniz ısı gıdanızmış gibi ne diye yapışıyorsunuz şu fırınlara? Sizler güçsüzlük ve etten oluşan bir selsiniz. Sizler kızgın çeliği ışığı yanıp tutuşana kadar böyle etrafında dolaşıp duran haşeratlarsınız. Ölümünüz çürümüş et kokusu yayıyor etrafa. O dövülmüş hamura benzeyen yüzlerinizi çocukluğumdan beri hatırlıyorum. Ben de sizin köylerinizden geliyorum. Ben de sizin ailelerinizden geliyorum. Ben de tarla kenarlarına azık taşıyordum ve yarısına kadar dolu şişelerden sizinle birlikte içiyordum. Ama bugün bile hala sizin yakınlığınızı ve şakalarınızı tenimde hissediyorum. Genç bir kız olarak köyden kente indim. Zenginlerin pisliklerini temizledim. Yetiştirme yurtlarında geri zekalıların salyalarını sineye çektim. Ben üniversiteye gittim biliyor musunuz? İçki kokan öpücüklerinize, o kokan cinsel organlarınıza bir daha rastlamak istemiyordum ama kokunuz beni hep kendine çekiyor. Hayvanlar gibi çoğalıyorsunuz. Çocuklarınız böyle istençli etler olarak personel dairelerine doluşuyorlar. Neden gitmiyorsunuz? Hı? Neden artık hayatımdan çekip gitmiyorsunuz? Bakın, biz sizi işten atmak istemiyoruz. Sadece sizinle konuşmak ve sizi ikna etmek istiyoruz. Peki tamam, bir daha piyasadan söz edelim. Piyasa insanların üzerinde bir şey. Piyasa insanların yasalarına değil, kendi yasalarına uyuyor. Tıpkı gökyüzündeki takım yıldızları gibi. İnsanlar yıldızlara ne anlatırlarsa anlatsınlar. Onlara gitmez. Bu onları etkilemez. Bunu kabullenmek zorundayız. Bunu kabullenmek zorundasınız.
Calling your name. I need your light. Every lonely days.